Burada şey neredeyiz? Değişik değişik değil mi? Siz Kur'an okuyorsunuz. Oraya geçtiniz.
Evet.
Buradaki arkadaş böyle karışıklık falan olmuyor. Herkesin dersi.
Yok, olmuyor. Zaten herkesin dersi ayrı. Ayrı ayrı alıyor yani.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim e'anzartehum em lem tunzirhum la yu'minun.
Biraz canlı İrem.
Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışâveh ve lehum azabun azim.
Evet. Kaç aydır, kaç gündür kursa devam ediyorsunuz?
Bir ay, bir buçuk.
Bir,
Hocam bir, bir buçuk ay oldu.
bir buçuk değişiyor değil mi? Bir ay olan da var. Ee, hocam şöyle bir şey yapsak veyahut da yapılsa nasıl olur? Öne, e, evlatlarımız işte Kur'an-ı Kerim okumaya geçiyor.
Peki oğlum.
Niye verdik? Annesine babasına da bir kazak falan koyduk başkanım.
Bakalım hele bu kimin?
Bunlar Kübra'nın.
Bu Kübra'nın. Ana, Kübra bu çok tatlıymış ya.
Biraz geri alayım ya.
Aynı senin gibi beyaz pantolon, kırmızı. Çok tatlıymış ya. Kübra. Evet.
Kübra teşekkür et kızım.
Yok ya, biz Kübra'ya teşekkür ederiz.
Al fıstık.
Böyle bir güzel kızı, böyle bir güzel bir kızla tanıştığımız için Allah bağışlasın inşallah.
Başkanımızın hediyesi size. Başkanımıza dua edin inşallah.
Tatlıymış ya. Züleyha'cığım buyur. Ben teşekkür ediyorum bu güzel kızımıza.
Ezgi abi, Ezgi abi.
Ya seni gördüm daha iyi oldum ya. Ha ha ha. Şu şeyde mezarlığın orada. Evet. Olabilir. Ne yapmış olur? Onun ayıbını, yani bir yanlışını yaz dönemini yaşıyoruz. Yaklaşık bir buçuk yılı aşkındır da ülke ve dünya olarak pandemi sürecini yaşadık, yaşamaya da devam ediyoruz. Bu süre içerisinde çoğunlukla yüz yüze eğitimler okullarımızda gerçekleştirilemedi. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı da bu şekilde nihayetlenmiş oldu.
Bu şekilde uzaktan eğitimle okul dönemimizi bitirdik. Yaz tatili dönemine girmiş olduk. Evlatlarımızı Kur'an'la tanıştırma, Kur'an'la hemhal etme noktasında hocalarımız burada Hander Derneği çatısı altında bir eğitim organizasyonu şekillendirdiler. Ee, bu ayın yirmisinde kurs nihayetlenmiş olacak. Biz de Muharrem ayı içerisinde Kur'an öğrenen evlatlarımızı ziyaret etmek, Kur'an öğreten hocalarımıza teşekkür etmek maksadıyla bu yaz Kur'an kursumuzu ziyaret etmiş olduk. Ziyaretlerimiz sırasında çocuklara kendi bilgi dağarcığımız çerçevesinde sohbet etmeye, onlara bir şeyler vermeye çalıştık. Onlar bize sorularını sordular. Ve en güzel ifade burada bir hadis-i şerif üzerinde bir evladımız ifade etmiş oldu. İnsanların en hayırlısı insanlara hizmet edendir. Yine insanların en hayırlısı insanlara Kur'an'ı, hayat nizamını, Allah kelamını öğreten ve Allah kelamını öğrenenlerdir. Biz Müslümanız. Müslüman olmanın bazı gereklilikleri vardır. Bu gereklilikleri yerine getirdiğiniz an ancak Müslüman olabiliyorsunuz. Tabii en önemlisi de Allah'a imandan sonra, meleklere imandan sonra Kur'an. Çünkü insanların hayat kılavuzu, dünya üzerinde yol göstericisi. Onun için Kur'an'a sarılmamız lazım. İlahi emirleri her Müslümanın Müslümanlık vecibelerini yerine getirmesi için bu vecibeleri öğrenmesi gerekiyor. Buralarda yavrularımız bu vecibelerini yerine getiriyorlar. Arzumuz, isteğimiz hocalarımızın yönlendirmesiyle, özellikle yaz döneminde Kur'an öğrenen öğrencilerimizin okullarda tercihli ders olarak Kur'an-ı Kerim'i tercih etmeleri. Çünkü eğitim, öğretim sezonu dönemi dokuz ay gibi bir uzun süre. Bu süre içerisinde insanlar tabii tüm kitaplar öyledir. Kur'an-ı Kerim de bunlardan bir tanesi. Okunmadıkça unutulmaya yüz tutuluyor. Ee, arzumuz, isteğimiz bunlar burada öğrendiklerini eğitim yılı içerisinde de Kur'an dersini tercih edip Bu öğrendiklerini unutmamaları ve öğrenimlerini daha iyi, iyi ve ileriye götürmelerini arzuluyoruz. Belediye olarak da e, ilim noktasında olsun, gençler noktasında olsun, toplumun geleceği noktasında olsun, o anki toplumu rahatlatma noktasında olsun, belediyeler olarak üzerimize ne düşüyorsa biz bugüne kadar yerine getirdik. Bundan sonra da yerine getiriyoruz. Yeri geldiğinde spor sahaları, alanları yapmak olsun. Bu yıl yirminin üzerinde spor sahası alanı yapmış olduk. Diğer sportif faaliyetlerinin devam ettirilebilmesi için gençlik merkezlerimizi açmış olduk. Açmaya devam ediyoruz. İlkini Hanım Çiftliği bölgemizde açmış olduk. Orada evlatlarımız eee, kendilerince boş olan vakitlerini buralarda değerlendirmeleri noktasında orada hem öğretmenlerimiz var, hem hizmet eden arkadaşlarımız var. Arkadaşlara de, e, değişik yönlere yönlendirme noktasında yetenek tespitlerini falan yapıyorlar. Ee, kısacası biz Battalgazi'ye, biraz önce arkadaşım sordu. Biz Battalgazi'ye hizmet etmeye geldik. Hizmet etmeye inşallah görevimiz süresince de devam etmeye çalışacağız. Birinci hedefimiz de bölgeler arasındaki gelişmişlik farkını ve bunun da insan psikolojisi üzerindeki etkisini ortadan kaldırmak için elimizden ne geliyorsa her türlü imkanı bu noktada harcayacağız diyorum.
Aldım efendim.
Erdem.